Merhaba sevgili dostlar. Evet, bu sene salça kaynatmaya başladık. 100 kilogram salça aldık. Salçalık domates. Daha sonra onu makinede çekildikten sonra suyunu kazana boşaltıp kaynatacağız. Süreci birlikte takip edeceğiz inşallah. 100 kiloluk bir domates aldığımızda bize 2 yıl yetecek kadar salça çıkıyor. Her 2 yılda bir salça kaynatıyoruz. %100 doğal ve organik salça yapımı. Ev salçası. Daha önce marketten alıyorduk ama zaman içerisinde bu salça yaptıktan sonra bunun lezzeti ve doğallığı diğer salçalarda bulamadık ve 2 yılda bir bu şekilde 100 kilogram ihtiyacımız kadar domates alıp salça yapıyoruz. Ve o da bize 2 yıl yetiyor. Evet, imkanımız olduğu için köy ortamında bu şekilde kendi evimizin salçasını, kendi ihtiyacımızı karşılıyoruz. Evet, şu anda leğene boşalttık domates suyunu. Birazdan kaynamaya başlayacak. Zaman içerisinde de birkaç saat içerisinde salçamızı elde edeceğiz. İlerleyen saatlerde yine paylaşım yapacağım İnşallah. Evet arkadaşlar, salçamız kaynamaya devam ediyor. Tamamı domates, çektirdiğimiz domatesin tamamını kazana şu an itibariyle boşalttık. Yavaş yavaş özleşmeye başladı. Bu arada bu kenarlara gelen köpüksü olan görüyorsunuz. Biz bunlara gül diyoruz. Bunları ayrıca alıp bir kap içerisinde biriktiriyoruz. Daha sonra salçanın son safhasında katıyoruz. Salçaya ayrı bir renk veriyor. Tam bir kırmızılaşma meydana geliyor. Bir nevi özü diyebiliriz. Evet, gölgede geldi tam anlamıyla. Şu an itibariyle gölgede hafif bir esinti. Tam salça kaynatmak için uygun bir hava ortamı meydana geldi. Evet, rüzgarın etkisiyle ateşin dalgalanışını da görüyoruz arkadaşlar. Evet, bu yaklaşık tahmini 3-4 saat daha bu şekilde kaynadıktan sonra salça oluşumu meydana gelecek. Gördüğünüz gibi.
Evet, şu şekilde bunları alıyoruz. Bunun içine katıyoruz. Gördüğünüz gibi. Son safhada bunu salçanın içine dahil edeceğiz. Rengini görüyorsunuz. Salçamız yavaş yavaş yoğunlaşmaya başladı arkadaşlar. Evet, pıtı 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 kaynıyor güzel güzel. Altın odunu biraz gevşettik. Artık rolantide kaynamaya devam edecek. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş salçamız yoğunlaşıyor. Evet arkadaşlar, şu anda leğendeki salça miktarı tam anlamıyla yarıya, hatta yarının da altına geldi. Artık yavaş yavaş yoğunlaşma had safhada. Yaklaşık bir saat içerisinde salçamız olur diye düşünüyoruz. Altının ateşini de yavaş yavaş atıyoruz. Harlı ateşe ihtiyacımız yok. Sönük ateşte yavaş yavaş kaynıyor. Bu arada gördüğünüz gibi tahta bir kürekle sürekli karıştıracağız dibine yanmasın diye. Artık bu noktadan sonra biraz tehlike arz ediyor. Dibine yanarsa bütün emeklerimiz boşa gitmiş olur. Yarım saat sonra da biraz daha kıvam arttıktan sonra artık üzerinden toplamış olduğumuz o kırmızı gülünü salçaya dahil edeceğiz. Salçaya ayrı bir renk katacak. Evet arkadaşlar, daha önce almış olduğumuz gül dediğimiz gül renginde olan üst tabakasını tekrar şu anda kıvama gelmiş olan salçamıza katıyoruz. Rengini değiştirecek, siz de göreceksiniz arkadaşlar.
Şimdi karıştırıyoruz. Renk değişimi gördünüz arkadaşlar. Bak. Artık sona doğru yaklaştık. İnşallah bir yarım saat 45 dakikadan salça işimizi bitireceğiz. Saat 1'de başlamıştık. Şu an saat 18.30. Demek ki 6-7 saat sürüyormuş. Yalnız biz suyunu dibe çöken suyunu tekrardan almadık. Lezzeti kaçmasın diye suyla birlikte yaptığımız için biraz uzun zaman aldı. Önemli olan lezzeti ve doğal olması zamana değecek. Evet arkadaşlar, sona doğru geldik. Evet, ateşin közünde patlıcanlarımız ve biberlerimizi de közledik şu anda. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Tam bir romantizm havası. Artık salçanın son demleri. Burası 100 kilogram salça arkadaşlar. Biz buna 3 kilogram tuz attık. Yaklaşık 1 litre ayçiçek yağı attık. Birazdan da işlemi tamam olacak gibi gözüküyor. Artık tahminimizden biraz uzadı. Saat şu an 19. İşimiz bittikten sonra güzel bir patlıcan salatasını hak ettik inşallah. Buraya birkaç tane de sarımsak atalım arkadaşlar. Getir oğlum. Evet. Sarımsaksız olmaz arkadaşlar. Varsa orada getir. Evet. Bunları da koyalım şöyle. Bir kahvemiz eksik. Közde kahve içebilirdik aslında ama <laughs> şu an ortam müsait olmadığı için onu başka bir zamana bırakacağız inşallah.
Evet arkadaşlar, salça işimiz bitti. Birazdan bidonlara dolduracağız inşallah. Evet. Yorucu oldu ama keyifli bir yorgunluk. Siyahını göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Domatesimizde aldığımız domates gayet etli bir domatesti. Salçalık domates. Evet, kaliteli bir salçası çıktı şu an. Rengini görüyorsunuz arkadaşlar. Şu an sıcak. Bu kendini çektikçe biraz daha sertleşecek. Gerçekten umduğumuzdan da iyi çıktı. Bu işte domatesin etli olmasından, kaliteli olmasından kaynaklanıyor. Kıpkırmızı görüyorsunuz arkadaşlar. Kıpkırmızı. Evet sevgili dostlar, salçamızı bidonlara doldurmaya başladık. Gördüğünüz gibi kalıp kalıp tutuyor salçamız. Bu sene gerçekten memnun kaldık salçadan. Bu kadar beklemiyorduk. Evet. Yavaş yavaş bidonlarımızı dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, leğenimizin tabanı gözüktü. İnşallah bitirdik. Kalite olarak ben bu kadar beklemiyordum. Biber salçası rengi gibi ve kıvamı da o derecede katı. Gerçekten kaliteli bir salça oldu. Rengi çok hoş. Biber salçası rengi gibi kıpkırmızı ve kıvamı da onun gibi arkadaşlar.
Kaçta bitti salça?
Evet, bugün 13 gibi kazanı koyduk, yaktık. Bu işe başladık. Saat 19 gibi bitti. 6, hemen 6-6,5 saat salçayla uğraştık. Bayağı bir odun gitti. Biraz yordu bizi ama emeklerimizin karşılığını fazlasıyla aldık gördüğünüz gibi. Yani bunu her zaman söylüyorum. Emek vermeden yemek olmaz. Biz de bugün salça için bayağı bir emek ve harcadık. Karşılığında fazlasıyla aldık şu anda. Kaliteli bir salça ortaya çıktı. Kıvamı, rengi, tadı gerçekten güzel. Yani ekmeğe banıp banıp yedik <laughs> biraz önce. Evet.
Ortalama olaraktan arkadaşlar gördüğünüz gibi 2, 4, 5, bununla 6 bidon oluyor. Bu da hemen hemen ağzına kadar dolması da genel olarak 6 bidon diyebiliriz. Bunlar 6'şer kilogram geliyor. Yani 36 kilo, 35 kilo salça çıkmış. Bu da önemli bir miktar. Bize fazlasıyla yeter. Gördüğünüz gibi bakın bekledikçe kıvamı daha da sertleşiyor. Soğudukça kendine geliyor salça. Evet. Evet arkadaşlar. Bugünkü salça maceramız burada son buldu. Herkese sağlıklı ve bereketli günler dilerim.